Merhabalar sevgili yengeç ve yükselen yengeç burcu arkadaşlarım. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamen belaştır. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili yengeçler, sevgili duygusal takipçilerim, önce kahveyle genel bir açılım, sonrasında tarotlarla aklınızdaki kişiyle olacak olmayacak e, işlerine bakacağız sevgili yengeçler. Niyetlenmeyi, dileklenmeyi ihmal etmeyin. Neyse haliniz o çıksın yorumunuz diyem ve fincanımı açayım. Sevgili yengeç, yükseleni yengeç, ay ve güneş burcu yengeç olan sevgili kardeşlerim. Bu sizin fincanınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün sevgili yengeçler, sevgili duygusal takipçilerim. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Şu peçetemizi şöyle alalım. Şöyle yapalım ki daha fazla akmaması adına. Şimdi sevgili yengeçler, içerisinde kaldığınız, gurur yaptığınız, içinize attığınız bir mesele. Bir araba satışı. Bakın, bir araba satışı. üç aydan beridir uğraştığınız, hani bunu artık satmak, bunu artık bitirmek, yani bundan artık kurtulmak istiyorsunuz ve sürekli sürekli önünüze bir pürüz çıkıyor değil mi? Uzun bir yolunuz var. Bu yola uçakla gidiyorsunuz arkadaşlar. Uçakla gidip geldikten sonra artık bu arabanızı, bu size sıkıntı çıkartan arabayı satacaksınız. Karşılıklı bir anlaşma, el sıkışma e, ve el sıkıştıktan sonra artık rahat bir nefes alacağınız bir döneme girisiniz sevgili yengeçler. Desteğiniz var arkadaşlar. Biri var destek verir size. Yani bu destek öyle böyle bir destek değil. Resmen bayram havası yaratacak bir destek. Ve diyebilirim ki sanki böyle var ya, kendinize sihirli değnek değmiş gibi hissedeceksiniz. Özellikle iş yerinde sıkıntı, girdap yaşayan yengeçler, bazı şeyler, bazı şeylere ve bazı kişilere kıyamamışsınız. Maalesef kıyamadığınız kişiler size kıymış. Evet, bu da gerçek. Ama şimdi alın terinizi alacaksınız. Bir üst seviyeye, bir üst mertebeye çıkışınız görünüyor sevgili yengeç burcu arkadaşlarım. Bazı teklifler var arkadaşlar, sırayla gelecek. Yani siz bir üst mertebeye çıktıktan sonra başka sektörlerde, başka iş yerlerinde size böyle çok güzel teklifler gelecek. Artık ne kadarını yaparsınız bilemem ama çok güzel tekliflerin de geldiğini söyleyebilirim.
Onun haricinde bir dur-, durum değerlendirmesi yapacaksınız. Böyle ayrı ayrı düşüneceksiniz. Yani e, doluya koysam olmayacak, boşa koysam olmayacak, bunu böyle yapayım, şöyle yapayım gibilerinden ayrı ayrı düşünme moduna gireceksiniz. Ama öncelikle hedef belirtmeniz gerekiyor. Burada üst seviyedesiniz, kalıcı mı olmak istiyorsunuz yoksa başka bir yere geçmek? Çünkü sanki burada sevmediğiniz, ikilemde kaldığınız, e, böyle var ya kıskançlığıyla sizi perişan eden, hani böyle çok sizi kıskanan, giyiminize, konuşmanıza, böyle sizi çok kıskanan birileri var. Sanki böyle var ya bu gözlerden uzak ve başka bir yere gitmek istiyorsunuz. Ama şu an e, konumunuz bence çok iyi. Bence bu e, teklifleri değerlendirin. Böyle fırsat kolay kolay gelmez. Ya burada kalın ya da başka bir yere gidin. Yani son e, tercih sizindir diyebilirim. Yanlış yapan biri var. Yanlışlarıyla beraber ikilemde kalan biri de var. Sanki böyle var ya kendini gizemli durumların içerisine atmış. Sanki bir sürü sırları var ve bu sırların açığa çıkmasını istemiyor. Aslında kendiyle savaşı, savaşmak yerine azimle mücadele etse şu an hayatında böyle tekrar eden olaylar oluyor ya, hani böyle sürekli tekrar eden olaylar, hep böyle makarayı başa sarma ve bu da kısır döngü yaşatıyor olabilir bu kişiye. Döngüyü değiştirmek kendi elinde. Bakın, döngüyü değiştirmek kendi elinde, kimsenin elinde değil. Eğer ki azimle mücadele etmeye devam ederse bu sıkıntıdan sonra ferahlık gelir. Kime tahammül bozukluğu varsa onlardan kurtulur. Ama yaşadıklarından bir pişmanlığı var. Ve bu pişmanlığından bir an önce bir ders çıkartması lazım bu kişinin. Aranızda romantizme hazır olmaya hazır olan arkadaşlarım var mı? Romantizm. Çok böyle var ya size romantik anlar yaşatan, gerçekten böyle var ya sizi büyülemek üzere hazırlıklara başlayan biri var. Hazır olun. Sürpriz geliyor arkadaşlar. Gerçekten uzun zamandan beridir o kadar girdap yaşadığınızı ve sanki böyle var ya dengesiz ve verimsiz bir dönemde olduğunuzu, peş peşe yaşanan sıkıntılar, ard arda gelen olaylar, elinizi kolunuzu bağlayanlar, sürekli size e, hep bir çıkar yol olacak deyip de aklınızı bulandıranlar. Aslında siz bir dönem zihninizden geçirdiklerinizi hayatınıza çektiğiniz dönemdesiniz ama neye odaklandığınızın, neye ihtiyaç duyduğunuzun farkında değildiniz. Bir farkındasızlık vardı sizde ama şimdi farkındasınız. Bence e, buna hazır olun diyem sevgili e, yengeçler. Ve birilerini affetmek istiyorsunuz. Sadece doğru zamanı kolluyorsunuz. Birinin içinde S harfi, birinin içinde E harfi. İsmin içinde, soy ismin içinde baş harfi. Ben bilemem. Biri S'dir, biri E'dir. Sanki böyle affetmek için doğru bir zaman kolluyorsunuz. Bence o zaman bu zamandır. Eğer gerçekten affedilmeye ihtiyaçları varsa edeceksiniz arkadaşlar.
Son zamanlarda çok üzülen, kendi içsel dünyasına çıkan, yani sürekli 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 bugünler de geçer diyen, aslında birilerine ah etmişsiniz ama e, bu da size yapılanı unutmamak adınadır. Yani bu ne kadar üzüldüysen de unutma ki her gecenin bir sabahı vardır. Yani unutma, her gecenin mutlaka bir sabahı vardır. Size doğru gelen haberler var. Görürsünüz arkadaşlar. Size doğru gelen haberler var. Bu bir evrak işi olabilir ya da bir konuşma isteği olabilir. Yani gündeminizde haberler var arkadaşlar. Bu gündeminizde haberler var. Birini suçüstü yakalısınız. Suçüstü yakalısınız ve gitmesi gerektiği için hayatınızdan çıkartmak istiyorsunuz. Kimdir bilemem. Suçüstü yakalısınız ve gitmesi gerekir bu kişinin. Çünkü e, suçüstü yakaladığınız için sizde büyük bir şok etkisi yaratabilir. Yani belki bu ilişkinin menfaat ilişkisi olduğunun kanaatine varmıştınız. Aslında bir dönem çok merak edildiniz. Merak da sizi bitirmişti ama arkadaşlar denize düşen yılana sarılır. Ne yapacaksınız? Denize düşmeyeceksiniz, o yılana da sarılmayacaksınız. Böyle önünüzde bir ferahlık var ise bu ferahlığı hemen kullanmak lazım. Şu an bir çaresiz vaziyetin içerisinde bir çıkış yolu aramaya çalışan arkadaşlarım. Çıkış yolu size yakındır. Hani diyor ya, ufukta bir güneş var. Evet, bir aydınlık var senin için. Sadece e, ne yapman lazım? Kendini güçlendirmen lazım. O üstündeki girdabı atman lazım. O ölü toprağını atman lazım ve kendine gelmen lazım. Yoksa bu yol seni karanlığa iter kardeşim. Gerçekten. Yani kimseye bakma. Sen kendine bak. Karanlıkta kalmak istemiyorsan, aydınlığın olmasını istiyor isen kendine bakacaksan. Kimseye bakmayacaksan sevgili Yengeç Burcu arkadaşım. Bu da sizin tabağınızın içi arkadaşlar. Bir anda elimden kaydı. Şimdi sevgili yengeçler, öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Peş peşe alacağınız haberler, bir değil birden fazla haberler. Haberlerin içerisinde iyi de var, kötü de var. Ama siz kötü olanları eleyip iyi olanlara odaklanacaksınız. Çünkü iyi olanlara odaklanırsanız üstünüzdeki gerginlik ve ikilem biter arkadaşlarım. Bununla beraber artık e, birileri hani e, çok konuşan boş konuşur ya, böyle politika yapan insanlar. Öncelikle bunları susturma özelliği yakalayacaksınız. Bu beklediğiniz gelen haber her neyse size çok verimli, dengeli bir dönem. Yani bu dönemi size çok verimli olarak verecek. Bununla beraber Devlet dairesinde çalışmak isteyen arkadaşlarım, eksik evraklarınız var. Eksik evraklarınız var ve siz bu evraklarınızı e, yapmak için bir mücadeleye gireceksiniz. Aslında çözüm size çok yakın. E, sanki siz bu sıkıntıların geçmeyeceğini zannediyorsunuz ama zannetmeyin. Sıkıntılar geçmez zannetmeyin. Su bile akıp yolunu buluyor yani. İlla ki siz de bir çıkar yol bulacaksınız. Bir ev sevinci yaşayan bir arkadaşınız var. Çok güzel böyle şahşahali bir ev hediyesi götüreceksiniz. E, aynı anda bir kutlama. Yani bu ev görmeye gittiğinizde tek siz değil, birkaç kişi daha olacak. Çok güzel bir kutlama. Yani bir davet de olabilir. Birisi çok e, suçlu, suçunu itiraf edi. Suçunu itiraf ettiği zaman da tekrardan e, bu kişiyi belki affedebilirsiniz ama bilmiyorum ama e, gerçekten suçunu ciddi anlamda affedecek, suçunu itiraf edecek. Siz de bunu affedeceksiniz gibime geliyor. Sanki o suçunu itiraf ettikten sonra var ya, sırtındaki bütün yüklerden kurtuluyor. O kadar ki kendini girdaba koymuş. Ya birine borç para verdi, ya e, biriyle bir flörtlük dönemi oldu. Girdaptaydı bilmiyorum. Bir şeyler ters gitmişti bu kişide. Ama şimdi doğru yolu buluyor mu? Allah'ın izniyle buluyor sevgili yengeçler. Yavaş yavaş birikim yapan arkadaşlarım. Yavaş yavaş bir birikime başlamışsınız. Ve bu birikimlerle beraber sanki böyle var ya, yeni başlangıçlar yapmışsınız. Ee, bir de bir iş anlaşması var. Kiminledir bilmiyorum. İmzalar atılıyor arkadaşlar. Ee, ve bu iş anlaşmasından sonra artık böyle var ya, yağmasa da gürleyen bir para olacak. Düğün dernek işlerine giren arkadaşlarım, bu hafta bayağı yoğun olacaksınız. Bol bol düğünlere gidilecek, bol bol düğünlerden gelinecek. Yani sanki böyle var ya, bir gün düğün, bir gün sünnet, bir gün kız isteme, yani böyle sürekli davet davet gezeceksiniz. Dikkat edin. E, sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Allah korusun, e, girdaba girebilirsiniz. Açığa kavuşması gereken bir durum var, bir mevzu var. E, sanki e, kendinizi böyle aydınlatacak yeterli bilgiye sahip olduğunuzda gerçekten aydınlanmanız gereken önemli konular ve siz bunun açığa çıkması için mücadeleye girirsiniz ve tecrübeleriniz de olduğu için hani böyle kısadan hisse yapmayacaksınız. Direkt konuya girip odaklanacaksınız ve bitireceksiniz. Onun haricinde bazı şeyler çok yavaş ilerleyebilir arkadaşlarım. Bu da sizin sabrınızı zorlayabilir. Sabrınızı zorlamayın. Ee, Allah'ın izniyle demek ki sizin için hayırlı olan tez vakitte hayatınıza nail olandır diye düşünüyorum sevgili e, yengeç ve yükseleni yengeç burcu arkadaşlarım. Gelelim aklınızdaki kişiye bakalım. Ee, sizinle ilgili duygu ve düşünceleri nelerdir? Bu ilişkinin sonu var mıdır yok mudur? Öncelikle duygu ve düşüncelerine gelelim.
Aklınızdaki kişinin sizi büyülediğini, sizi güçlendirdiğini, bir dönem fırtına yaşadığınızı ama onunla beraber o fırtınaların son olduğunu söyleyebilirim. Ve bu fırtınalar bittikten sonra yavaş yavaş hayatınızda güzel şeyler olacak mı? Evet, olacak. Sonra e, beraber bu kişiyle beraber e, böyle sanki var ya kısa vadeli bir yolculuğa. Bir yolculuk. Neresi olursa olsun. Bir yolculuğa. Şahsi arabanızla bakın. Şahsi arabanızla bir yolculuğa çıkmak istediğinizi, buyurun yolculuk. Bir yolculuğa çıkmak istediğinizi ve bu yolculuktan geldikten sonra aklınızda, fikrinizde her ne kadar soru işaretleri varsa bu soru işaretlerini tamamıyla bitireceğinizi. Şu an belki iki üç tane sıkıntınız var. İki tanesi maddidir, bir tanesi manevidir. Öncelikle madde, manevi olan sıkıntıyı çözeceksiniz ve bu sıkıntıyı çözdükten sonra artık e, iki aile bir araya gelip artık e, bir şeyler olması gerekir. Yani bu bir isteme olabilir, bir söz, nişan, düğün tarihi belirleme gibi gibi. E, ve siz birbirinize çok aşıksınız. Aşıksınız ve birbirinizi çok sevisiniz ama dikkat edin, e, göze ve nazara gelebilirsiniz. Çünkü niye? E, çok iyisiniz, çok merhametlisiniz ama e, gereksiz insanların mahkemesine girirsiniz. Yani gerek yok. E, çok konuşan her zaman boş konuşandır. Ben her zaman söyleyeyim. Ne yapacaksınız? Hayalinizi kurduğunuz evi artık e, tutmak için, inşa etmek için, dayayıp döşemek için artık kolları sıvayacaksınız. Ve siz de aklınızdaki kişi de güzel bir döngüdesiniz. Bereketli, şanslı bir döngüdesiniz. Bence bu döngünün kıymetini bilin. E, kader her zaman insanın yüzüne gülmez arkadaşlar. Güldüğü zaman da mutlaka bir şeyler yapmak lazım. Ve bir isteme gerçekleşiyor mu? Evet. Bir söz takılıyor mu? Evet. Yıldızınızın yüksek olduğu bir yerde söz olacak. Peki düğün tarihi ne zaman olacak? Kader çarkı. Ona da zaman belirleyecek. Yani zaman e, şu an değil ama ilerleyen zamanlarda e, Allah'ın izniyle ne yapacaksınız? Artık o e, şeyi düğün tarihini de belirlisiniz sevgili yengeçler. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Aldım kabul ettim devamı gelsin demeyi de unutmayın.